Evet değerli izleyicilerimiz, köyün içerisinde gezinirken gene gözüme otantik bir görüntü takıldı. Efendim bakalım beyefendi neler yapıyor. Beyefendi merhaba.
Merhaba, merhaba yeğen, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Ne yapıyorsun?
Valla zembil dikiyorum.
Zembil.
Zembil.
Bunun ismi zembil mi?
Evet.
Ne yapılır bununla?
Bundan hayatın toprağa atılır. Biz hayvancıyız.
Kendisinde üstünlük hisseden birisine derler ki sen gökten zembille mi indin?
Ha.
Farkın ne? Ayrıcalığın ne derler?
Yani bu çok sağlam, yırtılmaz bir şey.
Gökten inse de taşır mı bu insan?
Ha, gökten düşse gene taşır, <laughs> minare çıksa gene taşır. Ne kırılır, aha. Ne kırılır ne bir şey olur.
Gökten zembille mi indin derler değil mi?
Ha, gökten zembilden mi indin?
Peki bu zembil otuz senelik diyorsun. Tabi eskiden işte bağ kesilirken veya evdeki araç gereç olarak bu kullanılıyor. Toprağını, zibilini, her şeyini bununla taşıyorsun.
Evet.
Sağlam değil mi? Yani ömür de...
Çok sağlam, çok. Bak bunun bu dikişini işte dikersin. Senede bir, iki senede bir bu dikişi ipliği çürür. Bu ipliğini yeniler dikersen hiçbir şey olmaz.
Peki şimdi bunun yerine plastik şeyler çıktı.
Plastikler dayanıklı değil ki ne?
Üç ay kullanın, beş ay kullanın. Soğukta kalıyor, ölü, sıcakta kalıyor, ölü. İşe yaramıyor.
İşe yaramıyor diyorsun.
Ha, buna hiçbir şey olmaz. Karda kalsın, kışta kalsın, yağmurda kalsın. Bu böyle.
Evet. Peki şu anda diktim bitti sanırım. Ali Bey seni şöyle bir alalım.
Buyurun. Efendim.
Şimdi zembilimizi diktik. Bu eski tarihi bir ev gereci değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi bu zembili alalım şöyle. Yürüyelim birlikte. Zembiller dolusu, kucaklar dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Barış Pınarı Mehmetçiklerine.
Barış Pınarı Mehmetçiklerimize.
Allah onları esirgesin.
Amin. Amin. Allah onlara esirgesin.
Vatanımız, milletimiz.
Biz de onların yanındayız. İcap ederse şimdilik de giderek.
Öyle mi?
Ha. Hazırık. Bes devlet bize biraz silah versin, şimdi giderek.
Evet. Evet. Değerli izleyicilerimiz, işte köyümüz, köylümüz, o güzel insanlar kültürel değerlerimizi yaşatırken de ben Barış Pınarı Hareketi'nden bahsettim. Ali Bey dedi ki bana versinler silahı, şu anda Mehmetçiğin yanına giderim dedi. Ali Bey bu zembilin dibi yırtılmıştı. Bunu dikerken köyde karşılaştık.
Evet, evet, evet. Sevgiler dolusu, saygılar dolusu, zembiler dolusu. Selamlar gönderik. Allah gönder esirgesin. Allah gönder korusun. Güle güle anasına, babasına, yavrusuna kavuşsunlar, sevdiğine.
Peki, amin.
Heh.
Efendim bizleri izlemeye devam edin.